Anne ne yapıyorsun sen ya?
Anne ne yapıyorsun?
Tamam sen, sen işine bak, ben de şey yaparım, hallederim.
Merak etmeyin. Huzurlarını bozmaya gelmedim. Sadece tebrik edeceğim.
Anne ben sana git demedim mi?
Ya gel bir Handan Hanım gel lütfen gel.
Ya yakıştı mı şimdi bu sana?
Aynur Hanım, Sami Bey. Tebrik ederim.
Ay, kadın rezil etti kendini.
Anne. Anne.
Oğlum yerine geç. Yerine geç de kadını el aleme reklam etme. Gel. Gel.
E, gülümseyin bir fotoğrafınızı çekeyim.
Aman Hüseyin Bey yani gülünecek hal mi kaldı?
Babacığım sen geç, ben sizin fotoğrafınızı çekeyim.
Hadi sen de babanın yanına geç, ben çekerim.
Tamam.
Hüseyin Bey siz öyle geçin. Orada durun. Şeycim sen de babanın yanına geç. Cemre gel yavrum sen de.
Anne tamam hadi.
Bugünü de gördüm. Bugün de gördüm ya.
Ya tamam yapma.
Hey gidi Handan hey. Otuz yıllık kocanı başkasıyla nikah masasında alkışladın ya. Helal olsun sana. Helal olsun.